Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Çok önemli bir konu. Şu an ruhumuzun kamburluğundan kurtulmak için gayret edeceğiz. Küfe küfe ruhumuza taşıdığımız olumsuzlukları temizleyeceğiz. Şimdi şöyle güzelce bir geriye doğru yaslanın. Önünüze ben oturacağım. Adım adım beni takip edin. Bu çok önemli. Amerikalı sinir sistemi konusunda veya beyazı kişisel gelişim kurslarında eğitim almış özel kişilerin öğrettiği bir tekniktir. Basite indirgeyerek yapacağız. Şimdi geriye doğru yaslandık ve lütfen gözünüzü kapayın. Gözünüzü kapayın ve içe dönün. İçe doğru bir yolculuk yapacağız. İçe doğru. Gözleriniz rahat olun. Sadece kendinizle ilgilenin, kapatın. Şimdi gözleriniz kapalıyken önünüzde bir karikatür bulutu gibi bir bulut veya bir dikdörtgen oluşturun. Gözlerimiz kapalı, dışarıyla ilgili değiliz, içe döndük ve bu bulutun içerisine hayatta sizi en çok üzmüş olan, lütfen ekran başındakiler bu affetme egzersizine siz de katılın, gerçekten çok önemli. Üstümüzde küfe küfe taşıdığımız ağırlıktan kurtulacağız. Gözlerinizi kapatın, kulaklarınızla beni takip edin. Gözler kapalı, önümüze bir karikatür bulutu veya bir dikdörtgen yaptık. Şimdi bunun içerisine hayatta sizi en çok üzmüş, en çok incitmiş, en çok ağrınıza giden olumsuzlukları yapmış olan kişiyi yerleştirin. Bu sizi terk etmiş eşiniz olabilir, bu sizi taciz etmiş birisi olabilir, bu sizin işte evden kovmuş ev sahibiniz, patronunuz, sizi dövmüş birisi, herhangi bir şey olabilir. Bu kişiler belki de size aslında hizmet ettiler. Bu kişiyi gözünüzün önündeki buluta koyun ve yerleştirin. Sizi hayatta en çok üzmüş, en çok yormuş, en çok incitmiş olan kişiyi, olayı ve mekanı zihninizle önünüzdeki buluta yerleştirin. Şimdi gittikçe artan bir hızla bu bulutu sonsuzluk çizgisine, ufuk çizgisine doğru yollayın ve tuz buz edip parçalayın. Kişiyi, olayı ve mekanı gittikçe artan bir hızla ufuk çizgisine gönderin ve tuz buz edip parçalayın. Şimdi hayatta bizi en çok incitmiş olan insanlar aslında en çok teşekkür borçlu olduğumuz insanlardır. Çünkü o insanlar bizim tekamül etmemiz için, ruhsal açıdan bilgeleşmemiz için, olgunlaşmamız için bize en çok hizmet eden insanlardır.